Saygıdeğer Demir Çoker sayfasının değerli takipçilerine buradan selam olsun. Bugün arkadaşlar nereye mi gidiyoruz? Fenerbahçe Antalyaspor maçına gidiyoruz. Ama bir yandan da Galatasaray'ın maçını da takip edeceğiz arkadaşlar. Bunu video başından söylemiş olayım. Neyse, Marmaray'da sohbetimize devam ederiz. Trene doğru geçişimizi yapıyoruz. Buraya Sivas maçına geldiğimizde
Son maç, son maç Kadıköy'de geldim son maç.
diye ağzımı yırtmıştım arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Ama bu kez gerçekten Kadıköy'deki son maç. Stat Pilav'a gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar yediğim pilav nedense bugün bana bir garip geldi ya. Tadı çok garipti. Ne yapayım? Oh, kuzeyimin girişine bak hele, bak hele, bak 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 bak. Geldiğim son maçlara da bakıyorum. Burada eskisi kadar kalabalık olmuyor. An itibarıyla stada girişimizi yaptık. Görüyorsunuz. Fenerbahçe televizyonu şu an görüyorsunuz. iki bin on üç iki bin on dört sezonundaki Antalyaspor maçını gösteriyor. dört bir kazanmıştık o maçı. Ben de tabii ki de statta izlemiştim o maçı. Şu maraton üst kısımlarının hemen sol kenar tarafındaydık. Babamla birlikte izlemiştim. Hiç unutmuyorum o maçı gerçekten. iki bin on üç iki bin on dört sezonu. Son lig şampiyonu olduğumuz sezon arkadaşlar. Bugün acaba maçı burada mı izlesek arkadaşlar? Ne dersiniz? Ben bugün hem tribüne hem de sahaya daha yakın olmak istiyorum. Ondan dolayı sizlere şimdi yerimi hemen gösteriyorum. Marmara'ya geçince sohbetimize devam ederiz demiştim. Ama maalesef ki arkadaşlar kıl payı yetiştim Marmara'ya, sizlere öyle söyleyeyim. Her neyse, ne diyorduk? Evet, Galatasaray Ankara Gücü'nü yenerse şampiyon. Biz kazanırsak Galatasaray'da Ankara Gücü'ne mağlup olursa şampiyonluk son haftaya kalıyor. Güya Sivasspor maçı benim bu sezon geldiğim son maçtı. Ve Sivas maçı öncesi yediğim pilav bu sezonun son pilavıydı. Belki de bu sezon son defa Saraçoğlu'na geliyorum. Belki de bu sezon son defa burada Stat Pilav Murat Usta'da son pilavımızı yedik arkadaşlar. Ama şimdi işin rengi değişti arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim Eryaman'a gitme planım vardı. Ankara Gücü Galatasaray maçını izlemeye, şampiyonluk görüntülerini çekmeye. Ben zaten Ankara Gücü Galatasaray maçına neden gidemediğimi topluluk kısmında belirttim YouTube'da. Tam konuşurken kalecilerimiz ısınmak için sahaya çıkıyor. Yanlış bir cümle mi kurdum? Her neyse arkadaşlar, her neyse. En son Ankara Gücü Galatasaray maçına neden gidemediğimden bahsediyordum. Ankara Gücü Galatasaray maçına neden gidemediğimi YouTube topluluk kısmında belirttim. Ondan dolayı bu konu hakkında bir kez daha tekrar tekrar açıklama yapmak istemiyorum. Antalyaspor'un kalecileri de ısınmak için sahaya geliyor. Ve Takımımız Fenerbahçe'de ısınmak için sahaya geliyor, görüyorsunuz. Neredesin koçum? Neredesin? Ardından ses seda yok. Üç tur çağırıyoruz, gelmiyor bir türlü ya. Doktor neredesin doktor? Ha geliyor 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 geliyor. Oley oley oley. Şükür be kardeşim. Salah'e üç tur sesleniyoruz, gelmiyor ya. Abi futbolcular taraftarı tripli mi? Ne yaptık ya? Ha geliyor ya, şükür ya. Oh be. Juan Perez, Juan Perez oley. Juan Perez, Juan Perez oley. Juan Perez, Juan Perez oley. Geliyor geliyor. Tek attık, tek tek. Oley oley oley. Kimsenin baktığı yok, yazıklar olsun. Şu an Antalyaspor'un kadrosu anons ediliyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Islıklar çok yüksek. Sıra birazdan bize gelecek işte. Samet! Evet benim. Batshuayi! Say! Szalai! Büyük Fenerbahçe'nin büyük taraftarı. Değerlendirmeyeceğim kadroları çünkü bildiğimiz kadro kaç maçtır aynı çıktığımız her ondan dolayı.
Kanka sen kimle konuşuyorsun?
He?
Sen kimle konuşuyorsun kanka?
Ben ben YouTuber'ım abi.
Harbi mi?
He.
Ne diyorsun dayı?
Hocam çıkarın bakalım atkıları. Evet. Bu sezon son iç saha maçımız. Lütfen. Yukarıda çektim az önce. Kendimi garip hissettim. Hep yukarıdayım ya.
Ve takımlar da sahaya çıkıyor arkadaşlar. Süper Lig'de bu hafta maçlar sadece bugün oynanıyor. Döndürüyorum kamerayı. Hem maçlar aynı gün oynanıyor hem de aynı zamanda arkadaşlar maçlar aynı saatte oynanıyor. Saat yirmide. Yaşa Fenerbahçe. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Fener. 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 Maç Freddy'nin şutuyla başladı. Haydi bakalım. Bakalım Nuri Şahin'in öğrencileri bu maçta ay gol geldi. Valencia. Gol! Valencia ilk dakika. Gol! Tam Nuri Şahin öğrencilerinden bahsederken gol geldi. Çünkü Fenerbahçeliyiz. Valencia! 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 Hacılay! Hacılay!
Ahmet. Hacı Şut İrfan. Maç çok hızlı başladı arkadaşlar. Maçın başına gol bulmamız da beni ayrıca şaşırttı arkadaşlar. Bravo lan Perez. Perez sen harikasın. İki gelecek. Kokusunu aldım. Dakika altı.
Hadi iki. İrfan. Arda. Aferin.
Valencia attığı bu golle birlikte arkadaşlar Fenerbahçe'nin lig tarihinde bir sezonda en çok gol atan yabancı oyuncusu oldu. Galatasaray atmış mı? Icardi Icardi şampiyonluk maçında Galatasaray'ı bir sıfır öne mi geçirdi? Geçirsin. Galatasaray şampiyon mu olacak? Olsun abi. Olsun. Böyle olacağı belliydi zaten abi. Ben geçen videoda ve Trabzonspor maçında da söyledim.
Antalya'sı geldi ve top alanımızda. Ama offside. Offside.
Ağlara giden top gol olarak değer kazanmadı.
Ankara Gücü golü buldu.
Arkadaşlar Ankara Gücü beraberliği yakaladı. Fazla havaya girmemek lazım. Ankara Gücü beraberlik golünü attığı için. Çünkü Galatasaray bu abi. Sağ solu belli olmuyor. İki maç golünden gol haberi geldi. Abi Ankara Gücü'nün golünden sonra ateşlendi. Alevlendi buralar.
İrfan ne yapıyorsun abi? İrfan ne yapıyorsun lan? Lan Perez. Perez. Fernando. Fernando İrfan.
Yine ilginç anlar yaşadık Kadıköy'de.
İrfan. Haşiray.
Savunma anlamında da arkadaşlar maça iyi başladık. Ben çok net söylüyorum.
Oğlum. Oo. Hocam.
Oo! Maç başlamadan önce söylemeyi unuttum ben size ya. Hakem çok tehlikeli arkadaşlar. Zorbay Küçük.
İrfan. Hadi. Hadi Batshuayi. Abi.
Az önce arka taraftan aldığım bildiriye göre arkadaşlar maalesef Galatasaray skoru iki bir yapmış. Yine Icardi.
İrfan. Vurdu ah be.
Artık ilk yarının sonlarına yaklaşıyoruz arkadaşlar. Dakika kırk iki. İki için bastırıyoruz.
Haydi oğlum. Hadi. Ah be.
Anonsörün dediğine göre arkadaşlar ilk yarının sonuna en az iki dakika daha ilave edilmiştir. Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. İlk yarının sonucu Fenerbahçe bir, Antalya sıfır. Herkes oturduğuna göre bizler de ilk yarı değerlendirmesi yapabiliriz. İlk yarıda top genellikle bizim ayağımızdaydı arkadaşlar. Sizlere öyle söyleyeyim. Çok mu iyi oynuyoruz? Hayır. İyi mi oynuyoruz? Evet, iyi oynuyoruz. İkinci yarı inşallah ki, inşallah ki daha canlı, daha da iyi bir Fenerbahçe çıkması dileğiyle. Zaten canlı bir futbol oynuyoruz ama daha canlı ve daha iyi olabiliriz. Öyle söyleyeyim. Antalya ikinci yarı için sahaya geldi arkadaşlar. Fenerbahçe'miz de bekleniyor. Fenerbahçe'miz de aynı şekilde ikinci yarı için sahaya geldi, görüyorsunuz. İkinci yarı Fenerbahçe'miz adına bol gollü geçer. İkinci yarı başladı. Nuri Şahin hocamdan değişiklikler kimler giriyor ya? Antalya Spor takımında çok tanımıyorum ki. Yani daha doğrusu yedeklerini tanımıyorum. Nuri Şahin de biliyorsunuz ki arkadaşlar bir sonraki sezon Başakşehir çalıştıracak. Emre Belözoğlu bu üstte gidiyor biliyorsunuz ki Başakşehir'in şimdi tek direktörü. Verdi içeriye. Ah be.
Hadi oğlum Saiz boş. Git git kendin git. Vur.
Ah be. Ulan be. Direğin yanından top dışarı gitti ya.
Batshuayi hadi. İçeriye ya.
Evet arkadaşlar, King'in yanında Pedro da oyuna giriyor, görüyorsunuz. Batshuayi çıkıyor. Yerini Joao Pedro'ya bırakıyor. Bir diğer isim de yanılmıyorsam Valencia.
Arda güzel bas. Saiz be.
Az önce aldığım bilgilere göre Galatasaray skoru üç bir yapmış. Üçüncü golü atan isim de Barış Alper Yılmaz. Galatasaray skoru üç bir yaptı. Ali Koç'a protestolar başladı Kadıköy'de. Galatasaray artık yüzde doksan dokuz ihtimal şampiyon arkadaşlar. Görüyorsunuz istifa sesleri, daha doğrusu duyuyorsunuz istifa sesleri. Herkes şu an gözünü Fenerium alta çevirmiş durumda.
Arda gidiyor. Ayağının dışıyla King, Joshua King dışarıya.
Islıklar yükseldi, belki duyuyorsunuz. Rossi'ye de ıslıklar büyük. Rossi hakkında pek de haksız sayılmaz taraftar ama. Ve an itibarıyla Fenerbahçe dokuz yıldır şampiyon olamıyor arkadaşlar.
Rossi, Rossi,
Rossi dışarıya. Tepkiler çok güzel Rossi'ye valla. Oh canıma değsin oh. Rossi hak etti arkadaşlar, kimse kusura bakmasın.
King gitti, Emre Mor. İçeriye kimse dokunamadı.
Bu arada maçın sonuna en az beş dakika daha ilave edilmiştir.
Zayt. Zayt. Kaleye doğru gitti ve gol. Ve gol. Golden sonra ıslıkla takımı yine ve yine ve hakem maçı bitiriyor.
Protesto ediyoruz.
Fenerbahçe iki sıfır kazanıyor.
Haftaya şampiyon bir Galatasaray'la oynayacağız arkadaşlar. Ve hala protestolar devam ediyor. dokuz yılda şampiyon olamayan bir Fenerbahçe var. Bu sene olur dedik. Ama neler olduysa, ne olduysa Dünya Kupası'ndan sonra oldu. Gerçekten ben de anlayamadım, taraftar da anlayamadı. Ne oldu bu takıma dedik.
Taraftarımız Antalyaspor'u da tebrik ediyor aynı zamanda.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu şampiyonu Galatasaray arkadaşlar. Resmen insan önüne çıkamaz olduk. Olacak iş değil. Lige iyi başladık, kötü bitirdik maalesef. Ne olduysa Dünya Kupası'ndan sonra oldu abi ya. Fenerbahçe adına sezonun son iç saha maçıydı. Ali Sami Yen'e dokuz yıldır şampiyon olamayan bir takım olarak gideceğiz. Ve şampiyon bir Galatasaray'la karşılaşacağız. Her neyse her neyse. Tamam. Negatiflik bir yana, olumsuzluk bir yana. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Umarım stat atmosferini sizlere güzel bir şekilde yansıtabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.